Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Spor Toto paylaşımı yapacağım. Ee, şöyle ki iddaa ile Spor Toto'yu e, aynı anda paylaşacağım. E, iki paylaşımda olacak. E, Spor Toto'ya geçmeden önce bir iddiaya dönün bakın. İddiada ne paylaşmışım? Yani çok güzel tahminler var. Tabii ki yanıldıklarım da oldu. E, aşağı yukarı yani on beş yirmiye yakın maç tahmin ettim. Herhalde iki üçünde mi yanıldım bilmiyorum. Yani mesela şöyle Real Madrid bir sıfır banko diyorum. En fazla iki gol olur diyorum ve bir sıfır bitti. Yani falan gibi düşünün. Dün Avrupa maçları vardı. Sadece bir tane maç altı olur dedim. O maç sıfır sıfır bitti. Tabii ki altı olan başka var ama gibi. K G verdiklerimin hepsi geldi galiba. Hatırlamıyorum ama hatırladığım kadar böyle. Yani bir sürü şey var. Tabii ki yanıldıklarımız var. E, uzak durun dediğimiz maçlar var. Yani bir sıfır beşti maçın oranı. Galiba sıfır sıfır bitti. İşte Crystal Palace üç beş gol olur ya da sıfır sıfır bir sıfır biter dedik. bir sıfır bitmiş o da. Ya gibi tahminler var. Dönün bakın. Bu hafta sonu için yine paylaşacağım. E, Spor Toto için de şöyle. Yani muhtarın eşeği osurmuyor. Dönün bakın. İşinize yarayacaktır. Emin olun. Benim analizlerim hiçbir yerde olmayan analizdir. Ee, şöyle ki Spor Toto içinde normalde bütün maç istatistiklerini veriyorum. Geçen seneden hatırlarsınız. İzleyenler yani son maçlarını, performansları falan hepsini veriyordum ama ligler yeni başladığı için hani neyin ne performans şeyini, e, analizini vereceğiz. Gerek yok. Ben kendi analizlerime göre e, yani günlük iddaa analizlerime göre bunları çıkardım. Bazıları elimde, bazıları değil ama e, hani net böyle on tane maçımız var. Ne olacağına dair beş tanesini de artık beraber bir şekilde bulmaya çalışacağız. Öyle düşünün. Ee, haydi başlayalım. Bu hafta yani kolay gibi bir nebze çok fazla para vermeden tutulma ihtimali var. Güveniyoruz. Ee, yani ilerleyen haftalarda emin olun analizlerle beraber devam. Yani geçen sene on ikiden aşağı düşmedik galiba hiçbir hafta. on beşi tabii ki bulamadık. Öyle kolay değil o işler. Ee, yani geçen sene on beş yirmi hafta paylaştım galiba. Ama on ikilerde hep dolandık yani on ikiler on üçler falan gibi öyleydi. Sonuçta belli bir bütçeyle oynuyoruz. Ben yine söyleyeceğim arkadaşlar, bütün tahminleri kim nasıl oynamak isterse, bütçesi az olan ona göre seçsin, çok olan ona göre seçsin. Aynı iddiada verdiğim gibi ne dedim, bankoları var. bir sıfır sekizde var, bir yirmisi de var. Daha yüksek oranında var. Onun gibi ee, olacak. Yani muhakkak iddiayı da izleyin ama. Haydi başlayalım. Ee, bence bu hafta güzel bir hafta. Yani net bankolar var. Artık yanına bulmakta da ama bir o kadar da zor maçlar var. Bu kadar çok banko olmasına rağmen. E, haydi başlayalım. Şimdi şöyle bazı maçları işaretleyeceğim, sonra geri döneceğim.
Ee, Fatih Karagümrük Göztepe. Yani bu maç için şöyle bir kere sıfır işaretleyeceksiniz. İkinci, üçüncü ihtimallere bakacağız. Tamam, bankolarla beraber geçeceğim. Hızlı, hiç çok detaya girmeden. Ee, Fenerbahçe maçı bir bankodur. Hiç tereddütsüz. E, Gençlerbirliği maçı sıfır işaretleyelim kalsın. Daha sonra bütçeye göre seçimler yapacağız. E, Kayseri Galatasaray bu haftanın en banko maçı Galatasaray. Trabzon Antalya, yani bunun da şöyle bir sıfırını işaretliyorum. Bu maç yani yüzde seksen de demeyeyim çok oluyor. yüzde yetmiş Trabzon'du galiba istatistik. yüzde otuzda beraberlik veriyordu. E, bir sıfır bankodur ama o şekilde. Eyüp maçını sıfırını işaretleyelim. Kalsın, bu sıfırları geri döneceğiz. Barcelona Levante. Ee, Barcelona maçı bankodur. Hiç düşünmeden yazın. Real Madrid maçı Barcelona'ya göre daha bankodur. Hiç düşünmeden yazın. Evet, Juventus Parma. Abiler bak bu maçta üç tane ihtimalde doğru olacaktır. Ee, yani ya Juventus üç sıfır alacak. Öyle bir skor bekliyorum. Yani maç içindeki hareketlik onu gösteriyor istatistiklerde. Ya üç sıfır alacak ya da beraberlik ya da kaybetme ihtimali de yüksek yani. üç sıfır alma ihtimali yüzde elli, diğeri de yüzde elli, öyle düşünün. Hiç banko falan görmüyorum ben. Onu koyduk. Bayern Münih alacaktır bir sıfır da olsa. Zorlansa da. Yani ben Bayern Münih için kolay olacağını sanmıyorum bu maçın ama alacaktır. Paris keza alacaktır. iki sıfır, üç sıfır falan. Lille Monaco'ya bir sıfır işaretleyelim. Abiler şimdi Chelsea'de de yani iki diyeceğiz ama Chelsea'de de ufak bir muamma var. Chelsea'de yani bir beraberlik ihtimali var. Bu da yüzde yetmiş beş Chelsea, yüzde yirmi beş beraberlik. İsteyen burada beraberliği yazabilir. City Tottenham. City maçı bir olur ama yani bu da yüzde yetmiş beşi, yüzde yirmi, yüzde sekseni, yüzde yirmi idi galiba. Tottenham alır ihtimali de var. Beraberlik görünmüyor burada. Ee, ya da Tottenham alır oynayabilirsiniz. Yani oynayacağınız bahis beş bin, on bin, yirmi bin falan gibi ise Tottenham'ı da muhakkak işaretleyin. Evet, Manchester United Fulham. Bunu da sıfırını işaretleyelim. Geri dönelim. Ne yaptı? altmış liralık kupon yaptı. Şimdi şöyle Karagümrük Göztepe maçı. Yani e, hani Göztepe'nin rahat alacağı bir maç diyemeyiz. Evet, Göztepe hakikaten ligin en iyi toplarından birini oynuyor. E, bunda hiç şüphe yok. Ama yani şey gibi düşünün. E, nasıl diyeyim? Bir Fener, bir Galatasaray, bir nebze Beşiktaş gibi e, kadrosunun çok geniş olduğunu düşünmüyorum. Belli tipte oyun oynuyor. Yani o belli tipte oynadığı oyuna önlem alan herhangi bir takım Göztepe'yi yenebilir. Ee, yani ona istinaden tabii ki normalde Göztepe burada hatta iki oran mı ne vermişti iddaa galiba. Yani bu kadar banko olsa iki oran niye versin? Ee, gibi düşünün. Yani ben burada Göztepe'nin yenemeyeceğini düşünüyorum.
Göztepe evet iyi top oynuyor. Evinde, evinde olsa net banko derdik. Ama ben burada yani hani üç ihtimal aslında. Bu maç net üç ihtimal. Üçünü de seçemeyeceğimiz için ben ikinci ihtimali ekliyorum. İkinci ihtimalimde Karagümrük diyorum. Fener'e banko dedik. Şimdi Antep Gençler Birliği, yani ilk iki hafta maçını kaybetmiş iki takım. Hani burada hangisini vereceğiz? Yani net şöyle üçünü işaretlemek lazım burada. Yani hiçbir ihtimal yok hani diyorum. Ne istatistik ne bir şey, hiçbir şey yok bu maçlarda. Yani boş beleş istatistikler var. Ya diyorum ya, elimde böyle bine aşkın bu takım için istatistikler farklı ama hani hepsi boş. E, gereksiz istatistikler. Yani Antep Gençler Birliği, hani Antep evinde kaybetmez de diyemiyorum. E, bunda da Gençler Birliği'ne vermek istiyorum. Yani kaybetmez, kazanır diyemiyorum ama e, Gençler Birliği kaybetmez oynamak istiyorum. Yani Gençler Birliği bu sene böyle hani daha bir takım olma yolunda gidiyor. İyi bir başkanları var. İnanıyorum böyle ufak tefek bir şeyler yapa yapa gelecekler. Galatasaray Banko, Trabzon Antalya. Trabzon tabii ki tek geçilebilir, ayrı bir şey ama yani bunun teki de şöyle yüzde altmış beş yüzde otuz beş diyor. Yani yüzde altmış beş Trabzon, yüzde otuz beş beraberlik diyor. Yani yüzde sıfır Antalya gibi düşün. Antalya aslında fena top oynamıyor. İzledik geçen hafta maçlarını falan ama e, ben yine de Trabzon diyorum burada. E, yani tek geçilebilir. Ben geçmem. Onu söyleyeyim. Şimdi Eyüp Alanyaspor hakikaten net muamma olan bir maç. Yani Eyüp Alanya'ya üç ihtimal denenebilir. Ben üç ihtimali söyleyeyim. Ee, yani hani Eyüp desem değil, Alanya desem değil. Ee, bunu da üç tane geçelim. Olmadı ona da geri döneriz. Juventus Parma'da çok netim üç ihtimal. Hiç tartışmaya gerek yok. Abi Lille Monaco. Ya Lille Monaco'da şöyle Berke geldi. Geçen hafta üç tane yedi. E, iki takım maçını da izledim geçen hafta. Yani full doksan dakikasını izledim. E, ya Monaco fena değildi. iki bir, iki bir yenmişti galiba. Monaco fena değildi. Lille de fena değildi ama hani e, Lille'de ufak tefek bir eksikler var. Böyle tam üç gol atmasına rağmen tam bir tat vermiyor. E, rahat gol yiyor defansı. E, öyle düşünebilirsiniz. Berke'yi direkt on bir oynattılar geldiği gibi. Kaleciyi yani o da tam adapte olamadı. Bence burada Monaco kaybetmez gibi geliyor bana. Yani Monaco da fena değil. Yine Lille yiyecektir burada diye düşünüyorum. Muhtemel olacaksın. Yani bir tane yiyecektir ama iki tane atar mı onu kestiremiyorum. Ee, yani bence burada Monaco'ya biraz daha yakın gibi. West Ham Chelsea, yani Chelsea evet söyledik zaten banko diye ama Ya Chelsea, hadi Chelsea'de de ufak bir yüzde yirmilik bir beraberlik var. Ben yine söyleyeyim. İsteyen oynasın, tek geçeceğim ben ama yüzde yirmi berabere kalır diyor. Hiç eve yazmıyor ama yüzde yirmi, on beş yirmi beraberlik ihtimali var. Aklınızda olsun. City Tottenham'da da Tottenham'ın alma ihtimali var. Burada da beraberlik gözükmüyor. Yani yüzde seksen City, yüzde yirmi Tottenham gibi düşünün. Fulham Manchester United maçı da net aslında üç tercih. Yani kupon dört bin lira oldu ama diyeceğim çok bir şey yok. Yani burada e, ben dört bin liralık kupon yapıyor olayım. Geri kalan size olsun. Yani hakikaten Fulham United maçında United Fulham'ı izlemedim ama United güzel top oynadı. E, fena değildi. Yani iyi top oynuyor. E, United orada yine kaleciden yana dertleri var Altay'dan. Altay çok randımanlı değil. Yine hata yaptı geçen maçta galiba. Ee, yani United kale iyi olsa net United asla kaybetmez derdim. Ama e, yine oynamak isteyen Fulham'ı çıkıp United'ın beraberliğini ekleyebilir. Yani şu şekilde kuponda iki üç bin liraya düşüyor. Yani bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde dört bin liralık kupon yapmış olayım. Böyle e, arkadaşlar dediğim gibi buradaki on maçım çok net. Tek olanlar ve harici işte Trabzon'un beraberlikte beraberi ve Juventus'ta üç ihtimalde de çok netim. Yani o da bankodur. Hani net Juventus banko değil bence burada. Diğer maçları diyorum ya tenzih ediyorum ama Juventus için bunu söylemeyeceğim. Ee, bu şekilde başka bakıyorum. Diğer dediğim gibi yani diğer kalan beş maç vardı. Orada da ikinci tercihleri, üçüncü tercihleri muhakkak yazmak gerekir. Ee, tekrar düşüyor gibi oluyorum ama hani şunu söyleyeyim. Antep Gençlerbirliği maçında kim neyi banko diyebilir hani. Yani bunu banko diyen rüzgar yapar. İki tane saçma takımın maçı gibi. Eyüp Alanya keza yine aynı. Eyüp geçen seneki Eyüp değil falan böyle. Hani o da saçma bir maç. Hani neyi yazacaksınız? Hani diyorum üç ihtimal orada da var. Ama Eyüp de e, iyi top oynuyor gibi olsa da illa çıkacaksak Eyüp'ü çıkarım buradan yine ben. Yani güvenemiyorum. Bu maçtan diyor beraberlikleri bankodur. Aslında o geri kalan beş maçın e, yanını işte bunun gibi ekleyebilir. İlla çıkacaksan buradan Eyüp'ü çık mesela. Buradan Fulham'ı çık falan gibi söyleyebilirim ama ben çıkmam. Yani illa oynayacaksan bahis bu şekilde oynarım bu hafta. E, teşekkür arkadaşlar. İddaa paylaşımı da yapacağım. Muhakkak takip edin, beğenin, yorum yapın. E, hızlı etkileşim kuralım. E, iddiayı da kaçırmayın. Net kupon veririm bu hafta herhalde. Bugün ya da yarın sabahtan paylaşırım ya da bugün bu akşam da paylaşabilirim. Bence hiç kaçırmayın. Yani boş değil. Hayatımda boş yapmadım. Yine yapmıyorum. Hepsi dolu. Bir de dönün geçen e, bir video izleyin bakalım. Nasıl dolu mu konuşmuşum, boş mu konuşmuşum. Daha iyi anlarsınız. Bu şekilde arkadaşlar teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diyorum. Görüşmek üzere. Esenlikler. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kanal adı neydi? İddaa Vakti. Heh. İddaa Vakti kanalında görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.